Hiç duydunuz mu? Avrupa'nın kalbinde bağımsızlık uğruna yanan ilk bağımsız Türk Cumhuriyeti'nin 56 günlük destansı hikayesini hadi anlatmaya başlayalım. 1913 yılı Balkan Savaşları'nın ardından OsmanlıDevleti geri çekilirken Batı Trakya'da Türk'ün bağımsızlık ruhu bir kez daha ortaya çıktı. 31 Ağustos 1913'te Batı Trakya Türk Cumhuriyeti kuruldu. Gümülcine'de yeşeren bu cumhuriyet, bağımsızlık aşkıyla yanan Türk evlatlarının ellerinde yükselir. Devletin lideri Süleyman Askeri Bey'dir. Devlet kısa sürede kendi parasını, ordusunu, bayrağını, diplomatik gücünü oluşturur. Kurulan ordu Batı Trakya Kuvayi Milliyesi düşmana meydan okur. Böylelikle bu küçük toprak parçası sadece bir harita çizgisinden ibaret olmadığını gösterir. Karacaşehir'den Gümülcine'ye, Dimetoka'dan Dedeağaç'a kadar her köşesi özgürlüğe susamış bir halkla doludur. Batı Trakya'nın yiğit halkı yokluk içinde dahi Türklüğün şerefini yere düşürmemiştir. Komutan Enver Paşa'nın desteğiyle şekillenen bu devlet sadece 56 gün yaşasa da kahramanlık dolu hikayesiyle sonsuza dek hatırlanacaktır.